Türkiye ve Azerbaycan ortak gerçekleştirilecek askeri tatbikat için hazırlıklarına devam ediyor. Azerbaycan'da yapılacak ortak askeri tatbikatlara katılacak Türk savaş helikopterlerinin bir kısmı Nahçıvan'a getirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, Azerbaycan ve Türkiye arasındaki askeri işbirliği anlaşması kapsamında yirmi dokuz Temmuz'dan on Ağustos'a kadar her iki ülkenin kara ve hava kuvvetlerinin katılımıyla geniş kapsamlı ortak askeri tatbikatlar yapılacak. Ortak askeri tatbikatlara katılacak Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir grup asker ve askeri helikopterler Nahçıvan'da askeri törenle karşılandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri uçağıyla getirilen savaş helikopterleri törenin ardından teknik ekipler tarafından tatbikat için hazır hale getirildi. Türkiye ve Azerbaycan'ın gerçekleştireceği geniş kapsamlı ortak askeri tatbikat Azerbaycan basınında geniş yer buldu. İki ülkenin çok sayıda asker, zırhlı araç ve uçakların katılımıyla düzenleyeceği tatbikatı Azerbaycan basını manşetten duyurdu. Azerbaycan'a gelen Türk askerlerinin karşılanmasına ilişkin fotoğraf ve görüntülerle sunulan haberlerde tatbikatın zamanlamasına dikkat çekildi. Yeni Müsavat gazetesinin internet sitesinde yer alan haberlerde, Türkiye ve Azerbaycan'ın bu dönemde yapılan ortak tatbikatının işgalci Ermenistan'ı destekleyen güçlere mesaj niteliği taşıdığı kaydedildi. Ermenistan ordusunun on iki Temmuz'da Tovuz bölgesinde başlattığı saldırıların ardından Türkiye'nin Azerbaycan'a tam destek vermesinin Ermenistan ve destekçilerini ciddi şekilde tedirgin ettiği belirtilen haberde, ortak tatbikatın Azerbaycan'a verilen desteğin fiili örneği olduğu ifade edildi. Sitede yer alan bir haberde Ermenistan ve Rusya'nın da ortak tatbikat gerçekleştirdiği hatırlatılarak Türkiye ve Azerbaycan'ın tatbikatı Bakü ve Ankara'nın askeri müttefikliği yönünde muhteşem adım olarak nitelendirildi. Tatbikatta yer alacak Türk askerlerinin Azerbaycan'a gelişlerini manşetten duyuran Avrupa nokta info sitesinde yer alan bir analizde, Rusya'nın Ermenistan'a desteğinin sürdüğü, bu nedenle Türkiye ile askeri işbirliğini daha üst düzeylere çıkarmanın Azerbaycan için önemli olduğu vurgulandı. Gaynarinfo nokta A Z sitesinde yer alan haberde, Türkiye ve Azerbaycan'ın her yıl ortak tatbikatlar gerçekleştirdiği, fakat bu yılki tatbikatın alanının genişletildiği belirtildi. Tatbikatın Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile Azerbaycan'ın bazı önemli kentlerinde sürdürüleceği kaydedilen yazıda, tatbikatta ülkenin tamamının güvenliğinin göz önünde bulundurulacağı ifade edildi.
Azerbaycan Devlet Haber Ajansı Azertak'ta yer alan haberde, Türkiye ve Azerbaycan'ın ortak tatbikatı birilerine güç gösterisi anlamına gelmiyor. Tam tersi bu tatbikat iki ülkenin hem bölgede hem de uluslararası düzeyde barış ve istikrardan yana olduklarını ortaya koyuyor ifadelerine yer verildi. Azerbaycan basınındaki haberlerde tatbikatın yanı sıra Türkiye ile Rusya arasında Ermenistan-Azerbaycan gerginliğinin görüşüldüğü telefon görüşmesi de ön plana çıkarıldı. Bakü ve Nahçıvan'da bir beş Ağustos'ta kara kuvvetlerinin yapacağı tatbikatta çeşitli emirler icra edilecek. Zırhlı araçlar, top ve havanlardan temsili düşman hedeflerine atış yapılacak. İki ülkenin hava kuvvetleri de yirmi dokuz Temmuz'da tatbikata başlayacak. Türk ve Azerbaycan savaş uçaklarının yer alacağı tatbikat, Bakü, Nahçıvan, Gence, Kürdemir ve Yevlah'ta sürdürülecek ve on Ağustos'ta sona erecek. Karabağ bölgesindeki işgalci zihniyetini yansıtan Ermenistan silahlı unsurları on iki Temmuz'dan başlayarak Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine ve Nahçıvan Culfa'ya ateşkes antlaşmasını hiçe sayarak saldırı düzenlemişti. Henüz bu hain saldırının etkisi geçmemişken yeni bir saldırı daha gerçekleştirerek Azerbaycan devletine yönelik saldırgan ve düşmanca tutumunu gösterdi. Ermenistan'ın bu tutumu Güney Kafkasya'daki kalıcı barış ve istikrarın önündeki en büyük engeldir. Ermenistan devletinin bütün dünyada etkisini gösteren Covid on dokuz şartlarında bile gerçekleştirdiği bu saldırı hiçbir şekilde uluslararası hukuka ve insan haklarına uymamaktadır. Nitekim Ermenistan, Azerbaycan'daki bazı köyleri de vurmuş ve sivilleri de hedef alabileceğini göstermiştir. Bu saldırılar uluslararası hukukun insan haklarının ihlali anlamına gelmektedir. Nitekim sözde soykırım yalanlarıyla başlayan garabet, diplomatlarımıza yönelik saldırılara ve Hocalı'daki soykırıma kadar uzanan büyük bir tarihi zemine yayıldı. Bizler Ermenistan'ın tarih karşısındaki suçunun ve sorumluluğunun farkındayız. Şayet uluslararası toplum bunu yapmazsa veya yapmayacaksa dünyada kim, hangi safta olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Azerbaycan'ın yanında olduğunu herkes bilmelidir. Bizler yalnızca tek millet, iki devlet şiarına bağlı kalanlar değiliz. Aynı zamanda bu idealin sonuna kadar peşinde koşan bir geleneğin ve düşüncenin temsilcileriyiz. Eğer Ermenistan bu düşmanca tutumundan ve saldırganlığından vazgeçmezse üstümüze düşen ne varsa yapmaya da hazırız. Konu özellikle bölge ülkelerinin gündeminin ilk sıralarında yer alırken Amerikalı üst düzey yetkililerin soruna gereken önemi vermedikleri görülüyor. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun on üç Temmuz'da Lavrov'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Dağlık Karabağ'daki çatışmalardan bahsetmemesi dikkat çekiyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın görev süresinin dördüncü yılında olmasına rağmen henüz Güney Kafkasya hakkında herhangi bir politika belgesi yayınlanmaması eksiklik şeklinde yorumlanıyor. İran, Rusya ve diğer güçlerin Trump'ın bu boşluğunu doldurma gayreti olduğu ihtimaller dahilindedir.
Amerika'nın hala Güney Kafkasya ve Dağlık Karabağ ile ilgili üst düzey açıklamada bulunmamış olması, A B D'nin konuya öncelik vermediğine işaret ediyor. Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan'ın koronaya karşı politikaları büyük eleştirilerin sebebi. Böylece siyasi kutuplaşmanın yükselişe geçtiği kaydediliyor. Ancak Ermenistan'da çözüm müzakerelerinin beklentisinin azaldığı kuvvetle muhtemeldir. Ermenistan'ın içerisinde bulunduğu ekonomik, sosyal, siyasi sorunlardan ve sıkıştığı coğrafyadan çıkışını Dağlık Karabağ hakkında çözüme yönelmemesinin etkili olacağı ihtimal dahilindedir. Jeopolitik, coğrafyanın özellikle dış politika üstündeki etkilerini inceleyen bilim dalıdır. Ancak dış politikayı sadece coğrafya belirlemez. Bu nedenle günümüzde jeopolitik, coğrafyayı da içine alan pek çok faktörün dış politikayı etkilediği daha geniş kapsamlı bir kavrama dönüşmüştür. Türkiye'nin jeopolitiğine baktığımızda Avrupa ve Asya kıtalarını birleştiren ve kısaca Avrasya diye tabir edilen coğrafyanın ülkemizin iç ve dış politikalarını ciddi şekilde etkilediğini görüyoruz. Bu politikalara daha sonra geniş şekilde değineceğim ama Türkiye merkeze alındığında ülkemizin sahip olduğu Avrasya jeopolitiğini besleyen iki can damarı olduğu görülüyor. Bunlardan biri kuzeydoğumuzda yer alan Azerbaycan, diğeri ise güneybatımızda yer alan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Türkiye olarak bu ülkelere sadece dış politika ve milli çıkarlar üstünden bakamayız. Buralar Türk'ün öz yurdu ve buralarda yaşayan soydaşlarımız bizlerin sosyo-kültürel olarak ayrılmaz parçalarıdır. Bu nedenle K K T C ve Azerbaycan Türkiye'nin sinir uçları ve adeta can damarlarıdır. Ayrıca bu ülkeler jeopolitiğimizin iç sınırlarını oluşturur. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırmasının üç önemli nedeni var. Bunlardan birincisi Azerbaycan'ın son on yılda milli gücünü neredeyse on kat arttırmış olması. Azerbaycan günümüzde Güney Kafkasya'daki en güçlü ülke konumunda. Azerbaycan'ın güçlenmesi doğal olarak bölgede Türkiye'nin güçlenmesi demektir. Güçlenerek daha bağımsız hareket edebilen, emperyalistlere bağımlı olmak yerine Türkiye ile daha güçlü ilişkiler kurabilen enerji deposu bir ülke, sömürgeciler için tehdit olarak algılanmaktadır. Çünkü denkleme uyan değil, denklemi kuran Azerbaycan'ı emperyalistler istedikleri gibi sömüremezler. Diğer bir hususta Ermenistan ulaşım ve enerji hatlarının geçtiği Tovuz bölgesine saldırmakla, Karabağ'dan sonra uluslararası müdahaleye açık yeni tartışmalı bölgeler oluşturmak istemektedir. Tabii ki buna müsaade edilmiyor. Artık Karabağ'ın işgalden kurtulma zamanı gelmiştir. Ayrıca on dokuzuncu yüzyıl başlarında suni olarak oluşturulmuş Ermenistan'ın Türkiye ile Türk dünyası arasına sokulması tesadüf değildir. Bugün Ermenistan'ın Zengezur koridorunu haksız şekilde işgal ederek Türkiye ile Türk dünyasının bağlantısını kesmesi belki de yüz yıllık Türkiye'nin kuşatılması ve Türk dünyasının parçalanması planının bir parçasıdır.
Devlet aklıyla hareket etmeyen Ermenistan, sadece kendisine hükmeden Fransa ve Rusya başta olmak üzere küresel aktörlere tetikçilik yapmaktadır. Bu nedenle Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin daha güçlü hale gelmesi hayati öneme haizdir. Aynı şekilde Kuzey Kıbrıs'ın sadece hibe yardımlarla değil, aynı zamanda güçlü ve sağlam devlet kurumlarına sahip olması, ekonomik ve sosyal kalkınmasını sağlayacak reformları bir an önce hayata geçirmesi için de desteklenmesi önemlidir. Artık Rumlarla görüşerek sorunun çözümü değil, Kuzey Kıbrıs'ın dünyada tanınırlığının arttırılması yönünde çözüm aranmalıdır. Zira Rumlar zamana oynamakta, yeni jenerasyonlar üstünden Kıbrıs davası dejenere edilerek amaçlarına ulaşmak istemektedirler. Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırmak istemesinin diğer bir nedeni ise Libya'da, Akdeniz'de, Suriye'de ve Irak'ta Türkiye'yi hizaya getiremeyenler Ermenistan üstünden Türkiye'ye bir cevap vermek istemektedir. Bunun da başını Fransa çekmektedir. Son olarak Ermenistan iç politikadaki başarısızlığını çatışma üstünden bastırmak istemekte. Gündemi değiştirmeye çalışmaktadır. Son olarak bir konudan bahsetmek istiyorum. Azerbaycan'la ilgili yaptığımız videolardan rahatsız olanlar var. Neden rahatsız olduklarını bilmiyorum ama ülkemizdeki şahıslar adına Azerbaycanlı kardeşlerimizden özür diliyorum. Bu videoda Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan olaylara ve Turan ordusuna değindik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bir hatamız olduysa lütfen yorumlarda bize yazmayı unutmayın. İstek, öneri ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca özel sorularınız için videonun açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.